Aklına düştü birden yapılan o zulümler, gözün önüne geldi katledilen bebekler. Kim tutabilirdi ki onu şimdi bu sefer? Büyük bir kahramandır Mübariz İbrahimov. Kim tutabilirdi ki onu şimdi bu sefer? Büyük bir kahramandır Mübariz İbrahimov. Nasıl yaptın sen bunu söyle Allah aşkına? Görünce düşman seni döndü birden şaşkına. Ne tim ne de bir ordu yürüdü tek başına. Azerbaycan şahittir senin vatan aşkına. Ne tim ne de bir ordu yürüdü tek başına. Türkiye'de şahittir senin vatan aşkına. Onu gören o itler o an hemen ürüdü. Alınmıştı artık şehitlerimin öcü. Tek başına yürüdü, işte bu Türk'ün gücü. Büyük bir kahramandır Mübariz İbrahimov. Tek başına yürüdü, işte bu Türk'ün gücü. Büyük bir kahramandır Mübariz İbrahimov. Nasıl yaptın sen bunu söyle Allah aşkına? Görünce düşman seni döndü birden şaşkına. Ne tim ne de bir ordu yürüdü tek başına. Azerbaycan şahittir senin vatan aşkına. Ne tim ne de bir ordu yürüdü tek başına. Türkiye'de şahittir senin vatan aşkına. Onun her adımında dağda bozkurt uludu. Gelen yiğide bakın Türk oğlu Türk ulusu. Tank tüfek fayda vermez dediler, nereden çıktı bu? Büyük bir kahramandır Mübariz İbrahimov. Tank tüfek fayda vermez dediler, nereden geldi bu? Büyük bir kahramandır Mübariz İbrahimov. Nasıl yaptın sen bunu söyle Allah aşkına? Görünce düşman seni döndü birden şaşkına. Ne tim ne de bir ordu yürüdü tek başına. Azerbaycan şahittir senin vatan aşkına. Ne tim ne de bir ordu yürüdü tek başına. Türkiye'de şahittir senin vatan aşkına. Bir, iki, üç de değil yatıyor yüz kırk beşi. Yara yara gidiyor her adımda bir leşi. Bir iki günlük değil bu intikam ateşi. Büyük bir kahramandır Mübariz İbrahimov. Bir iki günlük değil bu intikam ateşi. Büyük bir kahramandır Mübariz İbrahimov.
Nasıl yaptın sen bunu? Söyle Allah aşkına. Görünce düşman seni döndü birden şaşkına. Netimle de bir ordu yürüdü tek başına. Azerbaycan şahittir senin vatan aşkına. Netimle de bir ordu yürüdü tek başına. Türkiye'de şahittir senin vatan aşkına. Dualar eder sana analar ve babalar, şehadette olsa yürekleri yaralar. Adın ile büyüyor şu küçücük balalar, büyük bir kahramandır Mübariz İbrahimov. Adın ile büyüyor şu küçücük balalar, büyük bir kahramandır Mübariz İbrahimov. Nasıl yaptın sen bunu? Söyle Allah aşkına. Görünce düşman seni döndü birden şaşkına. Netimle de bir ordu yürüdü tek başına. Azerbaycan şahittir senin vatan aşkına. Netimle de bir ordu yürüdü tek başına. Türkiye'de şahittir senin vatan aşkına. Durmadı sabaha dek çatıştı tek başına. O gün melekler bile hayran kaldılar sana. O köhne karakolu yıktı düşman başına. Büyük bir kahramandır Mübariz İbrahimov. O köhne karakolu yıktı düşman başına. Büyük bir kahramandır Mübariz İbrahimov. Nasıl yaptın sen bunu? Söyle Allah aşkına. Görünce düşman seni döndü birden şaşkına. Netimle de bir ordu yürüdü tek başına. Azerbaycan şahittir senin vatan aşkına. Netimle de bir ordu yürüdü tek başına. Türkiye'de şahittir senin vatan aşkına. Nasıl yaptın sen bunu? Söyle Allah aşkına. Görünce düşman seni döndü birden şaşkına. Netimle de bir ordu yürüdü tek başına. Azerbaycan şahittir senin vatan aşkına. Netimle de bir ordu yürüdü tek başına. Türkiye'de şahittir senin vatan aşkına. Nasıl yaptın sen bunu? Söyle Allah aşkına. Görünce düşman seni döndü birden şaşkına. Netimle de bir ordu yürüdü tek başına. Azerbaycan şahittir senin vatan aşkına. Netimle de bir ordu yürüdü tek başına. Türkiye'de şahittir senin vatan aşkına. Nasıl yaptın?